Gülümsemeden baktı. Bu yapıtta okuru da umutsuzluğa sürüklüyor. Sanatçı sıradan bir konuyu ince ve yalın söyleyişlerle zirveye taşımış. Evet, bu örnekler bizim için yeterlidir. Şimdi bakıyorum yazar. Hemen yazar son kitabında ironik bir anlatımı yeğlemiş. Birincisi şunu düşünüyorum. Üslup noktasında baktığımda yazar nasıl anlatıyor sorusunun cevabı var mı? Evet, yazar nasıl anlatıyormuş? Yazar ironik bir anlatımı yeğlemiş. İronik bir anlatım dediğine göre bu ifade bana üslubu verir mi? Peki hemen eleştiri gözüyle bakıyorum. Üslup noktasında herhangi bir olumlu, olumsuz yön ortaya konmuş mu? Hayır. O zaman bu cümlede sadece üslup söz konusudur. Hemen aşağıya iniyorum. Yazar her oyun, yaz, Yazdığı her oyunun kurgusu, konusu sağlam. Dili de bir o kadar usta işidir. Şimdi hem konudan yani içerikten söz edildi mi? Hem dilden yani üsluptan söz edildi mi? Edildi. Peki hemen şuna bakıyorum. Oyunun kurgusu konusuyla ilgili herhangi bir doğru, olumlu ya da olumsuz yön ortaya konmuş mu? Evet, sağlam, konusu sağlam denmiş. Bu olumlu. Ardından da denmiş ki dili de bir o kadar usta işi. E usta işi ise bu da olumlu. Demek ki bu cümlede yazarın e, o yazdığı oyunun hem içeriğine hem üslubuna yönelik ne söz konusudur? Olumlu eleştiri söz konusudur. Buraya iniyorum. Yazar dünyaya hiç gülümsemeden baktığı bu yapıtta. Şimdi yazarın nasıl baktığı mı yoksa burada vermeye çalıştığı öz mü? Ne anlattığı değil, vermeye çalıştığı öz var. Bu nedenle de diyorum ki elimdeki cümle bir içerik cümlesidir. Peki bu içeriğe olumlu ya da olumsuz bir bakış açısı var mı? Okurunu eğer umutsuzluğa sürüklüyorsa bu yönüyle yapıt eksik görülür. Bu nedenle de içerik ve içeriğe yönelik ne söz konusudur? Olumsuz eleştiri söz konusudur. Peki hemen buraya iniyorum. Sanatçı sıradan bir konuyu, bakıyorum konusu sıradan. Yani içeriğe yönelik ne var? Olumsuz bir yön var. Peki ince ve yalın bir söyleyiş. Söyleyiş dediğinde bu nedir? Üslup. Peki üslubu nasıl? İnce ve yalın. Demek ki zirveye de taşıdıysa eğer ince ve yalın söyleyişle, o zaman diyorum ki üsluba yönelik ne var? Bu noktalarla olumlu eleştiri var. Evet. Yine yazarın üslubuna yönelik olumlu eleştiri söz konusu. Arkadaşlar özellikle üç kavramı iç içe vermekte şu noktada fayda var. İçerikle ilgili dediğinde zaten mutlaka konu kavramı geçecek. Üslup dediğinde dil, anlatım, söyleyiş, mecazlardan uzak durmak, söz sanatlarını kullanmak, cümlelerin yalınlığı, duruluğu, sadeliği, kısalığı, uzunluğu, bunların hepsi bize üslubu verir. Eleştiride ise biliyorsunuz mutlaka bir değerlendirme yapılacak ama bu değerlendirmenin sonucunda doğru ya da yanlış yönler ortaya konmuş olacak. Evet, en çok karşılaştığımız üç kavramı konuştuktan sonra yine çok karşılaştığımız kavramlardan biriyle devam etmek istiyorum. Bu da karşılaştırma. Şimdi karşılaştırma dediğimiz şey Ö S Y M'nin sorularında en yoğun kullandığı kavramlardan biri. Hocalarım, karşılaştırma dediğimizde tahminim herkesin aklına şu sözcük geliyor: kıyas. Aslında insanları da son derece rahatsız eden bir kavramdır kıyas. Ama karşılaştırma dendiğinde vazgeçilemeyen iki şey var. Şimdi karşılaştırmanın özünde ne yatar? Karşılaştırmak için iki varlık, kavram, herhangi bir nesne, mutlaka bu şart olmazsa olmazlarımızdan biri bu. İki, karşılaştırma yönü. Karşılaştırmayı karşılaştırma yapan iki unsur. Mutlaka iki varlık ya da iki kavram, iki nesne kıyaslanacak ama mutlaka bir karşılaştırma yönü gerekecek. Hemen şu seçeneklerle devam edelim. Birinci cümlemiz şöyle desin. Ünlü masal kahramanı Heidi'nin oradan oraya koşturduğu Alplerle hemen hemen aynı güzellikte bir yayladayız. Diğer cümlemiz ise şöyle desin. Bir yanda olanca maviliğiyle deniz, bir yanda başı karlı dağlar ve yeşilin bin bir Tonu. Evet. Şimdi iki cümleyi karşılama, karşılaştırma mantığıyla incelediğimizde bizim için gerekli olan şey neydi? İki varlık, iki kavram ya da iki nesne. Hemen bakıyoruz. Burada kıyaslanan kavramlar hangileri? Bakıyorum Alpler ve ardından bir yayla. Peki hangi yönden kıyaslanmışlar? Güzellik yönünden. Peki sonuç nedir? Hemen hemen aynıdır. Yani kavramlardan birincisi, kavramlardan ikincisi, karşılaştırma yönü, gelen sonuç bu. Demek ki birinci cümlede rahatlıkla karşılaştırma var diyebiliriz. Hemen ikinci cümleye geçiyoruz. Yine bize ne lazım? Kavram. Evet, hemen bakıyorum. Deniz, evet, birinci kavram. Dağlar, İkinci kavram. Şimdi beni sonuca taşıyacak olan şey ne? Yön. Bakıyorum bir yanda olanca maviliğiyle deniz, bir yanda başı karlı dağlar ve yeşilin bin bir tonu. Peki karşılaştırma yönü, yani ben denizle dağları hangi yönden kıyaslayacağım? Karşılaştırma yönü arıyorum. Karşılaştırma yönü soru işareti ama asla ne yok? Cevap yok. Eğer karşılaştırma yönünün cevabını bulamadıysam o zaman diyorum ki bu cümlede karşılaştırma yok. Evet arkadaşlar, Ö S Y M'nin kullandığı en güzel örneklerden biriydi yazdığımız iki cümle. Karşılaştırmanın varlığı ve yokluğu noktasında en sağlam bakış açısını geliştirebileceğiniz ifadelerden biriydi. Hemen yine karşılaştırmayı şu küçük ifadelerle devam ettirelim. Evet arkadaşlar, karşılaştırmada biliyorsunuz aranması gereken şey iki varlık ve karşılaştırma yönüdür. Şimdi birinci cümleye bakıyorum. Karşılaştırma diyebilir miyim? Ahmet çalışkandır. Şu anda Ahmet'i hiç kimseyle kıyaslamıyorum. Bu nedenle de burada karşılaştırma yok dememde hiçbir sakınca yok. Burada karşılaştırma yok.
Ahmet Ali'ye göre çalışkandır. Ahmet'le Ali'yi hangi yönden kıyasladım? Çalışkanlık yönünden. Ne yoluyla? E göre ifadesiyle. Demek ki bu cümlede karşılaştırma var. Ahmet Ali'den çalışkandır dediğimde yine Ahmet'le Ali'yi bu ekten yararlanarak çalışkanlık yönünden kıyasladım mı? Evet, yine karşılaştırma var. Ahmet sınıfın en çalışkanıdır. Bu sefer Ahmet'le sınıfı çalışkanlık yönünden kıyasladım mı? Evet. Sürekli bu verileri görüyorum. Ahmet, Ali, burada sınıf, yönümüz sürekli aynı artık çalışkanlık yönünden. Mehmet de Ali kadar çalışkandır dediğinizde yine karşılaştırma var mı? Evet, Mehmet'le Ali'yi yine çalışkanlık yönünden kıyaslıyorsunuz ve diyorsunuz ki ikisi de çalışkan. Mehmet, Ali, İkisi de, Mehmet de Ali de çok çalışkan öğrencilerdir. Yine çalışkan olmaları yönünden kıyasladık. Hep karşılaştırmayla gidiyoruz. Mehmet de Ali gibi çalışkandır dediğinizde yine ne var? Mehmet'le Ali'yi çalışkanlık yönünden kıyasladınız ve gibi çıktı. Şimdi burada hatırlatılması gereken iki kavram daha var. Bunlardan biri eşitlik, diğeri ise üstünlük. Bu kavramları tek tek açmama gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Eşitlik ve üstünlüğü hemen cümlenin üzerinde görelim. Ahmet Ali'ye göre çalışkandır dediğimizde eşitlik mi söz konusudur, üstünlük mü? Yani eşitlik ve üstünlük dediğimiz zaman hepimizin kafasında mutlaka şu kavramlar var. Eşitlikte iki ya da daha çok şeyin yapı, değer, boyut, nicelik veya nitelik bakımından birbirinden ne artık ne eksik olmaması, yani denk olması gerekecek. Üstünlükte ise benzerlerine göre daha yüksek bir düzeyde olma, onları geride bırakma anlamı var. Bu mantıkla eğer birinci cümleye bakarsak Ahmet Ali'ye göre daha mı üstün? Evet. Birinci cümlemizde rahatlıkla üstünlük anlamı var diyebiliriz. Hemen ikinciye geçiyorum. Ahmet Ali'den çalışkandır. Hala terazinin kefelerine koyup Ahmet'le Ali'yi çalışkanlık yönünden tarttığımda hala üstün olan Ahmet mi? Evet. Üstünlük anlamı söz konusu. Peki Ahmet sınıfın en çalışkanıdır dediğinizde bir yanda sınıf, bir yanda Ahmet çalışkanlık noktasında değerlendirildiğinde Ahmet için en çıktığına göre hala üstünlük söz konusu.
Şimdi buraya geldik. Ahmet de Ali kadar çalışkandır dediğinizde bu sefer terazinin kefeleri birinde Mehmet, birinde Ali var ve siz çalışkanlık yönünden ikisini tartıyorsunuz. Peki terazinin kefeleri oynuyor mu? Oynamıyor. Şu anda Mehmet de Ali de çalışkanlık noktasında eşit. Yani bu cümlede ne söz konusu? Eşitlik söz konusu. Aşağıya iniyorum. Mehmet ve Ali yine terazinin kefesindeler çalışkanlık yönünden. Şunu mu görüyoruz? O da O da. İkisi de çok çalışkan. Demek ki ikisini birbirinden ayıramıyorum. Birbirine eşdeğer, ne eksik ne noksan. Aşağıya iniyorum. Mehmet de Ali gibi çalışkandır dediğinizde Ali'nin, e, Mehmet'in Ali'ye çalışkanlık yönünden denk olduğunu görüyor muyuz? Evet, bu durumda da yine ne söz konusudur? Eşitlik söz konusudur. Arkadaşlar, karşılaştırma, eşitlik, üstünlük. Üç kavramı birbiriyle ilintili anlattığımız bu bölümde son hatırlatmam şu olacak. Bazı durumlarda, bazı durumlarda varlıklardan, kavramlardan ya da nesnelerden herhangi biri sezgiye bırakılabilir. Şöyle bir cümle düşünün. Diyorum ki yazarın son romanı okurlarına daha kısa sürede ulaştı. Şimdi yazarın son romanı diyerek birinci kavramı veriyorum. Yön hangisi? Okurlarına ulaşma süresi. Okurlarına daha kısa sürede ulaştı. Ulaşma süresi yönünden kıyaslıyorum. Peki neyle? Neyle? Diğer romanlarıyla. Peki diğer romanlarından söz ettim mi? Etmedim. Ama kavramlardan biri dediğim gibi sezgiye bırakılabilir. Bu dahayla sonucumuzu da son derece net verir bize. Bu nedenle de bu cümlede ne söz konusudur? Karşılaştırma söz konusudur. Evet, karşılaştırmayla ilgili tekrar hatırlatıyorum. Olmazsa olmaz dediğimiz şey karşılaştırma yönüdür. Hemen şöyle bir dize düşünün, hiç yazmayalım. Diyor ki derenin bir yanında e, şey pardon kıyıda bir değirmen sahibinin sakalından daha aktır damı. Kıyıda bir değirmen sahibinin sakalından daha aktır damı. Bir değirmen ve sahibi Değirmenin damıyla sahibinin sakalı hangi yönden kıyaslanıyor? Ak olmaları yönünden. Sonuç var mı? Evet, daha aktır dediğiniz anda karşılaştırma örneğidir. Yine hemen kısacık bir cümle daha okumak istiyorum size karşılaştırmayla ilgili olarak. Şöyle bir cümle yöneltmiş Ö S Y M. Demiş ki sebzelerinizi akan suyun altında yıkamak yerine su dolu bir kapta yıkarsanız yılda ortalama on sekiz ton suyun boşa akmasını önlemiş olursunuz. Sebzelerinizi akan suyun altında yıkamak yerine su dolu bir kapta yıkayacaksınız. İkisini hangi yönden kıyaslıyorsunuz? Yapacağınız tasarruf yönünden kıyaslıyorsunuz ve hangisi üstün? Sebzelerinizi akan su yerine nerede yıkayacaksınız? Su dolu bir kapta. Su dolu bir kapta yıkadığınızda da ikisi kıyaslandığında şunu görüyorsunuz: on sekiz ton su kar etmiş oluyorsunuz. Suyu akıtırsanız on sekiz ton su ne olacak? Boşuna akmış olacak. Evet arkadaşlar, karşılaştırma, eşitlik, üstünlük dedikten sonra hemen diğer kavramlarımızla yola devam ediyoruz. Eee... Hepinizin bildiği gibi biraz evvel eleştiriyi konuştuk ama öz eleştiri dediğimiz şey de son derece önemli. Öz eleştiri biliyorsunuz öz kişinin kendi demek. E, şimdi öz eleştirinin mantığı o zaman son derece net. Öz eleştiride bir kişinin kendi davranışları üzerine yönelttiği yargı söz konusudur. Yani biri kalkar da şöyle derse, İlkokulda bütün arkadaşlarımla kavga eder, ailemi de çok üzerdim derse kendi davranışlarına yönelik bir eleştiri söz konusudur. Yani normalde bir eleştiri yaparken sürekli karşı tarafın olumlu ya da olumsuz yönlerini görürsünüz ama öz eleştiri olumsuz mantıkla devreye girer. Çünkü öz eleştiride kişi kendine yönelik eksik gördüğü yönleri, yanlış gördüğü yönleri ortaya koyar. Kendi davranışları üzerine yönelttiği yargılardır. Güven bir başkasına duyduğunuz, hiç çekinmeden duyduğunuz, çekinmeden, kuşku duymadan inanmanız, ona bağlanmanızdır. Aynı şekilde özgüven, kendinize duyduğunuz güven, bir kişinin kendine duyduğu güvendir. Bunlarla ilgili e, örnek cümleleri biraz sonra karışık biçimde vereceğim sizlere. Şimdi özellikle üzerinde durmak istediğim birbiriyle ilintili kavramlara geldik.
Arkadaşlar şimdi birbiriyle ilintili bazı kavramlar ardarda gelecek. Bunlardan biri tahmin, diğeri olasılık, diğeri kesinlik, diğeri de yaklaşıklık kavramları. Şimdi e, arkadaşlar tahmin dediğimiz şey hepinizin bildiği gibi akla, e, usa ya da e, bazı verilere, kimi zaman da sezgiye dayanarak bir durumu kestirmek. Olasılık ise yani tahmin için kestirimde bulunmak desek yeterli. Olasılık ise bir şeyin olabilirliği, olma ya da olmama ihtimali. Kesinlikte ise kuşku, şüphe, duraksama olmayan ifadeler söz konusu. Yaklaşık dediğim zaman ise, yaklaşık kavramında ise gerçek değeri ya da miktarı değil, ondan az fazla ya da az eksik gibi bir ifade söz konusu. Yani şöyle diyelim, takriben, takribi bir ifade söz konusu burada. Şimdi hemen örnek cümlelerin üzerinde bu ifadeleri yerli yerine oturtalım. Şöyle bir cümleyle çıkalım karşınıza. Diyelim ki bilim insanlarının yaptığı bitki örtüsü modellemelerine göre sıcakların yükselmesiyle dünya genelinde kurakçıl bitkilerin Yayılacağı düşünülüyor. Şimdi bu ifadede düşünülüyor sözcüğü bizim için anahtar sözcük durumunda. Hemen şöyle yapalım. Tahmin ediliyor. Ve cümleyi hemen şöyle okuyalım. Bilim insanlarının yaptığı bitki örtüsü modellen, modellemelerine göre sıcak